İyi bir hafta dileyerek başlayalım efendim. 3 Santrfor'a mutlu günler, iyi haftalar. Senih Yurga ve Emre Özcan'la birlikte 29. hafta karşılaşmalarını konuşacağız ama öncesinde Emre izninle Senih'e geçmiş olsun dileyelim.
Teşekkür ederim, evet. Başakşehir maçı sonrası biraz hastalandım. Emre'yle beraberdik zaten.
O gün üşüdüğünü söylemiştim ben.
Üşüdüm ama gerçekten çok soğuktu. Bir de çok son zamanlarda yağmura maruz kaldık. İyiyim ama teşekkür ederim.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim o zaman.
Sağ ol. Özledim burayı.
Birebir de sana. Biz de seni özledik. Geçen hafta <coughs> sensiz maçları yorumladık.
Sen az da Emre özlemiştir.
Hayda.
Emre çok özlemiştir hatta da. Sen az özlemiş olabilirsin.
Hayda.
Ben yorumsuz kalacağım artık Senih'e.
Tahmin. İşimiz tahmin.
İnanılmaz bir çatışma gerçekten.
Değişik bir giriş oldu.
Ben bu çatışmayı her hafta merakla bekliyorum.
Sen niye kızıştırıyorsun sürekli?
Değişik bir giriş oldu.
Yeni bölüm. Dizi ya resmen.
Peki tekrar geçmiş olsun diyelim sana, seni.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
29. hafta maçlarını konuşacağız. Cuma günü saatler 20.30'u gösterdiğinde Galatasaray evinde Kayserispor'u ağırlayacak. İlk karşılaşmayı hatırlatmak gerekirse Kayseri evinde Galatasaray'ı ağırladığında 2-1 üstünlükle sona ermişti. Kayseri üstünlüğüyle sona ermişti. Nasıl bir karşılaşma bekliyoruz? Kayseri iyi oynamıştı bu arada ilk maçta.
Vallahi ya kesinlikle iyi oynamıştı. Şimdi bak şeyde yani rakamları da gördüm. Bu rakamlar çok doğru değil bu maça bence. Çünkü çok kolay bir maç gibi gözüküyor rakamlara bakınca ama yani ben öyle olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Bir iç saha maçı tabii ki bu ciddi bir avantaj Galatasaray için ama Çağdaş Hoca hakikaten rakip analizi konusunda Türkiye'de sayılı hocalardan biri bence. Sadece bu sezon değil, son yılların sayılı hocalarından biri ve dolayısıyla her rakibe göre özel hazırlık yapan ve genellikle doğru saptamayı yapıp doğru şekilde kadroyu ve mantaliteyi çıkaran bir teknik adam. Ya bazen her şeyi doğru yaparsınız.
Bir yerlerde bir şey unutulur ya da eksik görülür.
Ve eksik görüyor. Ya da her şeyi doğru yaptığınız halde rakibin sizden çok daha iyi oynar. Çok günündedir rakip ve çok rahat kazanır. Yani bu Galatasaray bu maçı kazanamayacak ya da Galatasaray bu maçı rahat kazanamayacak anlamına gelmiyor. Ama ben kağıt üzerinde zor maç olduğunu düşünüyorum. Çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne olursa olsun işte Galatasaray geçtiğimiz haftayı bay geçti.
Evet.
Ama öncesinde Fenerbahçe'nin Beşiktaş karşısındaki kaybıyla beraber puan farkını, reel puan farkını 6'ya çıkardı ki o reel puan farkı işte Fenerbahçe'nin geçen hafta kazanmasıyla beraber zaten oturdu. Net bir şekilde şu anda puan farkı 6. Böyle bir ortamda şöyle söyleyeyim. İyi işler iyi gitmiyor Galatasaray'da. Ben bunu hep söylüyorum. Yani şu anda iyi gitmiyor. Ben hakikaten son deprem arasından döndüğünden beri Galatasaray'ı henüz bir maçta iyi görmedim.
Bu da olabilir. Bu da doğaldır. Bunun da nedenlerini zaten burada konuştuk. Öyle bir ortamda Galatasaray için ciddi bir test ve aslında bir reaksiyon maçı olabilir. Yani eğer bir oyun düzelecekse, çünkü şimdi baya geçmesiyle beraber geçtiğimiz hafta 15 günlük bir ara ortaya çıktı. Bir de kötü bir Başakşehir maçı oynadılar kupada.
Mağlubiyeti, vedası.
Hem ona reaksiyon hem de artık yavaş yavaş takımın oyun olarak yükselmesi gerekiyor ki finali iyi yapabilsin. O yönden bence bize hem şampiyonluk yolunda, şampiyonluk yarışında hem de Galatasaray'ın sezon seyri adına önemli şeyler gösterecek maç olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu Kayseri'ye karşı da iyi bir oyun gelmezse yavaş yavaş endişelenmeye başlayabilir Galatasaray taraftarı. O yönden mutlaka sadece kazanılması gereken değil, aynı zamanda oyun olarak da gelişim gösterilmesi gereken bir mücadele olarak düşünüyorum ben bu maçı.
Hep böyle son haftalara doğru rehaveti konuşuruz zaten. Galatasaray biraz rehavete kapılmış gibi görünüyor ama bu karşılaşma, yani lig karşılaşması önemli. Dediğim gibi Türkiye Kupası'ndan elenmesinden sonra ligdeki görünümü bir de şimdi kendi sahasında ağırlayacak rakibini.
Evet.
Seninle devam edelim. Bu arada rakibi de geçen hafta Ümraniyespor'u 3-1 gibi bir skorla mağlup etmişti Kayserispor.
Evet.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla da ben ilk maça yakın böyle pozisyonların olduğu, Kayserispor'un yine Galatasaray'ı zorlayacağı bir maç bekliyorum. Ama ben Galatasaray'ın üstün olacağını da düşünüyorum bir yandan da.
Yani Kayseri ile başlayayım. Çünkü Kayserispor gerçekten alkış hak ediyor.
Hı hı.
Yani Çağdaş Hoca bu kadar dar imkanlarla, transfer yasakları, sorunlar vesaire rağmen Kayserispor'u getirdiği puan durumu ortada, nokta ortada. Hatta Fenerbahçe Beşiktaş'a yenilmeseydi, yani derbiyi kaybetmeseydi kupaya öyle bir çıktı ki Fenerbahçe. Çağdaş Hoca söyledi. Hani o kadar hırslanmışlar ki yapacak bir şeyimiz yok dedi Fenerbahçe'ye karşı. Kadroyu görünce anladım dedi maçtan sonra zaten hoca. Kayserispor tebrik ederiz ama tabii burada işin Galatasaray boyutuna geçtiğimizde Emre çok güzel özetledi, çok fazla uzatmayacağım. Galatasaray'ın salı günü Alanya, Karagümrük, Beşiktaş.
Hı hı.
4 tane ölümcül maçı var. Kayseri'yi konuk ediyor. 3 gün sonra Alanya'ya gidiyor. Hafta içi mesaisi var Süper Lig'de. O dönüşü ya düğün olacak ya kabus olacak. Çünkü şu anda puan olarak 8 puan geride olduğu Beşiktaş'a 4-5 ile giderse zaten Fenerbahçe'yle puan farkı altı. Bambaşka bir 4 hafta. Yani son 4 haftayı acayip bir şekilde yaşayabiliriz. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Galatasaray bunu yaşatabileceğinin sinyallerini veriyor. Neden veriyor? Emre deprem çizgisi çekti. Ben biraz daha geriye de alabilirim onu. Hani bir Hatay 4-0'lık var ama Galatasaray'ın bu sezon gümbür gümbür içeride kazandığı maç yok. Adana Demir maçının son 6 dakika Mata, özür dilerim.
Micho çözüyor. Sonra penaltı 2-0. Sürekli tek farklı galibiyetlerini 2-1, 3-2, 2-1, 1-0 zaten burada konuştuk ve rakip Kayserispor. Ve Kayserispor'da da bu maç için dinlendirilen isimler var. Tabii ki Çağdaş Hoca hem yukarı oynayan bir takım hem Galatasaray'la oynuyor. Mutlaka puan ve puanlar almak isteyecektir. Emre'nin söylediği gibi bu oranlar, iddaa dilinden bu oranlar bu maçı yansıtmıyor. Çok zor bir maç. Bence iddaa oynayacaklar için karşılıklı gol. Yani Kayserispor skor bulur, Galatasaray skor bulur ama bu maç ne olur? Gerçekten ciddi bir soru işareti. Çok çok enteresan maç olacak bu. Çünkü belki 6 belki 9 puanlık bir maç bu. Yani Fenerbahçe içeride Ankaragücü'yle oynuyor.
Tabii burada 11'ler de önemli. Ben şöyle düşünüyorum mesela Mertens'in sakatlığı ya da kart ceza problemi olmadığı sürece işte Alanya maçında, Karagümrük maçında, Kayseri maçında ve sonrasındaki Beşiktaş maçında bence değişilmez ismi olacak Okan Hoca'nın.
Şimdi mesela bir habere baktım biraz önce.
Evet.
Abdülkerim'in de durumu maç günü belli olacak ki çok çok önemli olduğunu olmadığı zaman Kaan'ın oyunu, Kaan Ayhan
Evet, kritik. Evet.
Bence Emin Bayram olmalı.
şimdi onu yanlış bir ifade kullanmak istemiyorum da Başakşehir maçında izledik 90 dakika yani maç boyunca pozisyon hatasından golü yedirdi.
Abdülkerim oynayacaksa Emin Bayram olmalı bence.
Geriden pas trafiği yani gerçekten çok inanılmaz bir ekside. Oynamazsa çok büyük sıkıntı yaşar Galatasaray.
Kimi söyledin?
Kaan çok ciddi bir sıkıntı.
Kaan.
Yani Emre'nin söylediği gibi kesinlikle Emin oynamalı. Eğer oynamayacaksa Abdülkerim.
Ben de öyle düşünüyorum. Emin Bayram. Bence rotasyonda önde olması gereken bir oyuncu. Kaan Ayhan'dan.
Kesinlikle çünkü işte Başakşehir maçında zaten hani çok vasat bir maç oynadı.
Aynı şekilde Zaniolo için de geçerli o.
Çok Zaniolo
Evet. Doğru.
Yani.
yanlış ama Zaniolo doğru yerde mi oynatıldı acaba? Yani Zaniolo bilmiyorum.
Ama şimdi onun kalitesinden sürekli bahsediyoruz ya yani şimdi hani doğru yer değil ama şimdi Zaniolo ise konuşamadım.
Ya şimdi, tabii ki Zaniolo'nun kalitesi verilen bambaşka bir şey. Tabii ki bambaşka bir şey.
Ahı tuttu.
Bambaşka. O zaman ona bakarsan Icardi derbilerden beri ortada yok. Bir de o var. Icardi'yi kesemiyorsun. Niye kesemiyor onu anlamıyorum. Icardi kötü ama Gomis'i oynatmıyor. Kötü ama yapamıyor, kesemiyor yani. Bakalım. Çok enteresan bir maç olacak. Bakacağız.
<laughs> Abdülkerim'in dediğin gibi maç evet günü ama kritik tabii.
Durumu maç günü belli olacak. Şimdi biraz önce gene baktım. Çok kritik.
Evet.
Yani Abdülkerim sadece savunmacı değil ki.
Bence büyük bir ihtimal oynayamayacak ama
Oyunu kurarken de çok ihtiyaç duyuyor Galatasaray Abdülkerim.
Tabii.
Yani birçok golde ya direkt asisti var ya da asistin bir önceki paylaşımı Abdülkerim'den geliyor. Çok değerli bir hale geldi Galatasaray için.
kesinlikle. Peki devam edelim o zaman eğer eklemek istediğiniz bir şey yoksa. 15 Nisan Cumartesi 16'da Adana Demirspor'la Kasımpaşa karşı karşıya gelecek. Bu karşılaşmayı da konuşmak gerekirse ilk maçı şöyle bir gözümüzün önüne getirdiğimizde Belhanda'nın güzel bir golü, güzel bir asisti, güzel bir de değerlendiremediği pozisyonu vardı, şutu vardı.
İstanbul'da evet. Evet.
Seninle mi devam edelim, Emre'ye mi bırakalım? Öyle ikiniz <laughs> önünüze bakın.
Benim söyleyeceğim şeyler kısa bu maçla alakalı. Geçtiğimiz hafta seninle konuşmuştuk. Sen de aynı şeyi söylemiştin. Kasımpaşa'nın
Sarsacağını, zorlayacağını.
evet zorlayacağını, hatta işte galip gelirse şaşırmayacağımızı konuşmuştuk burada. Hem Kemal Özdeş'in ilk maçı olacaktı, hem reaksiyon, hem işte Trabzonspor'un durumu vesaire.
Öyle de oldu.
Hakikaten öyle de oldu. Ama bu maçta da bence bir o kadar az şansları. Yani gereken 3 puanı orada aldılar. Bir rehavete getirebilir bu. Getirecektir. Hep bunu da konuşuyoruz. Yani büyük takımlara karşı kazanan düşük profilli Anadolu takımlarının bir sonraki maçta zorlandığı, hatta bir sonraki birkaç maçta zorlandığı bir denklem de var bu sezon bizim ligde. O maçtan sonra Adana Demirspor deplasmanı bir şanssızlık. Belhanda dönüyor. Dolayısıyla Adana'nın da Demirspor'un da bence galibiyete ihtiyacı var. Çünkü onlar da son dönemde kritik puanlar kaybettiler.
Hı hı hı.
İstemedikleri gibi biten maçlar oldu. İç sahada ben Vincenzo Montella'nın ekibinin böyle çok zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum. Kasımpaşa çok dirençli bir takım değil zaten. Zor işleri bence. O yüzden.
Yani bence de çok uzatmadan Adana Demirspor ilk yarıdan bence işi çözer.
İlk yarı bir.
<laughs> Bravo Emre, sana taktım o yüzden. İki deplasmanda puan alamadı Adana Demir. Hem Trabzon hem Galatasaray. Tabii Belhanda'nın yokluğu önemliydi Galatasaray maçında. Ki 84'e kadar yani çok uzun bir süre gol yemeyen, pozisyonlar bulan bir Adana Demirspor vardı. Son bölümde, son 6 dakikada maçı kaybettiler. Bence reaksiyonu bu maçta yaparlar. Geçtiğimiz hafta zaten hükmen galibiyet vardı.
Evet.
3-0'lık Gaziantep, yani 3 puan daha yazıldı.
Maça çıkmadı.
Yukarı istiyor Adana Demir. Yani ne kadar yukarıda bitirirsem o kadar iyi diyor. Bence bir sıkıntı yaşamazlar bu maçta.
Adana değil mi?
Galibiyet adına problem olmaz bence.
Peki devam edelim. Yine aynı saatte, saatler 16'yı gösterdiğinde İstanbulspor bu kez evinde Başakşehir'i ağırlayacak. Bir küçük İstanbul derbisi diyebiliriz tabii.
Derbi. Derbi evet.
Aynı zamanda Akdeniz derbisi de var. O da Cuma günü Antalya-Alanya ile karşı karşıya gelecek.
Evet.
Yeri gelmişken öyle bir derbi demişken hatırlatma yapalım istedim. 16'da başlayacak karşılaşma. İlk maç 2-0 Başakşehir'in üstünlüğüyle sonuçlanmıştı, hatırlatmak gerekirse. Buradan devam edelim Emre.
Ya
Tabii Başakşehir'de böyle bir rüzgar var. Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ın elemenin vermiş olduğu tabii rehavet de olabilir, ekstra moral motivasyon da olabilir ama ben moral motivasyon olarak yansıyacağını düşünüyorum lige de.
ben de. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü hakikaten iyi oynadılar. Başakşehir iyi oynadı. Evet yani hakemin kararları vesaire sorgulanabilir ama hakemi işin içinden çıkardığınız zaman da iki takımın sahada yaptıklarına bakınca Başakşehir daha üstün olan taraftı. Bunu kabul etmek lazım. O yüzden bence kendileri adına önemli bir galibiyet aldılar. İstanbulspor'u ben hiç beğenmiyorum.
Yani özellikle bunu da hep vurguladım. Osman Zeki Korkmaz gittiğinden beri Fatih Tekke ile hiç beğenmedim. Bir ara üst üste 3 galibiyet çıkardıkları bir dönem var. Ama ondan sonra da işte üst üste 3 mağlubiyet geldi mesela. Son haftalarda yine düşüşte yani grafik.
Şey diyebilir miyiz? Ümraniyespor'da konuşuyoruz ya, hani sezon başında İstanbulspor'dan beklediğimiz verimi aslında Ümraniye'den ben kendi adıma aldım. O oyun zevkini vesaireyi ama sıralamada tam tersi şey.
Doğru, evet.
Gerçi İstanbulspor da üst sıralarda değil de onu da alt sıralarda yer alıyor. Ama hani Ümraniye kadar en son sırayı haftalarca görmedi tabii yani baktığımızda. O yani beklediğim oyun performansını, motivasyonu İstanbul'dan beklerken Ümraniye'den gördüğümü düşünüyorum.
Görmedi. Evet. Doğru doğru. Hatta ben şöyle destekleyeyim seni, ekleyeyim sana, ekleme yapayım. Osman Zeki Hoca kalsaydı bence oyun olarak daha güçlü bir İstanbulspor olacaktı. Benim düşüncem bu. Şahsi düşüncem. Belki puan olarak daha aşağıda olabilirdi.
Hı hı.
Nasıl Ümraniyespor çok güçlü oyunlarla çok düşük puanlar aldı.
Ama
Haftalar boyunca, aylar boyunca hatta. İstanbulspor'un oyun bence daha güçlü olacaktı. Fatih Tekke'nin oyun olarak çok bir şey katamadığını düşünüyorum. Yani oyunu farklılaştırmaya çalıştı ama oyunculardan da reaksiyon alamadığını düşünüyorum ben hocanın. O yüzden dediğim gibi yani hem beğendiğim takım değil hem yani iç saha olmasına karşın zaten yani İstanbulspor, Ümraniyespor, Karagümrük, Kasımpaşa yani bu takımların iç saha maçları da pek iç saha maçı gibi olmuyor. Başakşehir zaten bir iç saha takımı yıllardır değil. Onların sezonlar boyunca devam eden bir problemi var. Yani o yüzden bence ne İstanbulspor için bu iç saha ne Başakşehir için deplasman. Ben Başakşehir'in bu maçta kazanacağını düşünüyorum.
çok rahat değil mi?
Deplasman demişken Samsunspor'u tebrik ederim. Süper Lig'e geldi.
Evet.
11 yıl sonra galiba. 11 sene oldu. Samsunspor işte yani gerçekten bu ligin yani 90'lı yıllarda Türk futboluna çok önemli. Sadece 90 değil tabii ki, ben sadece kendim canlı olarak tanıklık ettiğim yıllar olarak
Çok çok.
Ona o yüzden biraz daha ayırıyoruz, evet.
söylüyorum. Evet, yani gerçekten Samsunspor bu ligde olmalı. Yani hem camia olarak, taraftar olarak, şehir olarak her anlamda Samsunspor bu ligde olmayı hak ediyor. Umarım uzun soluklu olur.
İnşallah.
Süper Lig'e hoş geldin diyelim Samsunspor'a. Mutlaka renk alacaklar çünkü ciddi bir bütçeleri de var başkanlarından dolayı ve yapılarından dolayı. <coughs> Bu maça geçecek olursak da Ankaragücü maçı çok enteresan bir maçtı. Fatih Tekke kendini yerden yere attı son 10 dakikada özellikle. İstanbulspor 3-3'ü bulabilirdi. 3-2 bitti maç. Çok acayip bir maç oldu. Son 15 dakikası özellikle. Yani İstanbulspor pozisyon bulan ve veren bir takım. Ve savunması çok kötü Emre'nin söylüyor. Yani gerçekten çok kötü bir savunması var. Başakşehir de bunu fırsata çevirecektir. Burada benim ilgimi çeken bir oran. Bu maçın gollü geçeceğini beklediğim için bana çok yüksek bir üst oranı geldi burada. Bu maç bence gollü ve güzel geçer. Keyifli bir maç olur diye tahmin ediyorum ben.
Hmm. Olabilir. Doğru. Doğru.
1.82 gerçekten yüksek bir oran. Özellikle İstanbulspor'un maçlarında yüksek bir oran ve Ahmet'ten, yönetmenimizden bir şey rica edeceğim.
Doğru doğru.
Puan durumunu da bir ekrana getirirse biliyorsunuz şu anda zaten 4 gösteriliyor ama 2 takım düşecek. Yani Gaziantep Hatay'ın durumundan dolayı 2 takım veda edecek ve şu andaki 1 puanın O son düdüğe kadar ki belki ligde tutacak. Öyle kritik haftalar başlıyor ve durum da tabloda ortada. Gerçekten çok zor bir maç olacak. Ya Başakşehir'in evet kazanmaya yakın bir maç ama belki ben yine de golleri tercih ederim o maçta.
Peki, devam edelim. 20.30'da Cumartesi günü Fenerbahçe evinde Ankaragücü'nü ağırlayacak. Biraz önce sen de vurgulamıştın seni. Ankaragücü geçen hafta İstanbulspor'la karşı karşıya gelmişti. 3-2 galip geldi Ankaragücü. Tabii bu maçı da muhakkak ki kazanmak için sahaya çıkacak ama rakibi de Fenerbahçe, aynı zamanda deplasmanda. Emre, seninle devam edelim.
En kısa konuşacağım maç olacak. Yani şu yüzden
İlk maç 3-0'dı bu arada. Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona ermişti.
ya Fenerbahçe ufku açmıyor. Aslında Galatasaray için söylediğim şeyler biraz, biraz onlar için de geçerli. Hatta bence bu bizim ligin kalitesini de etkiliyor. Yani şu anda şampiyonluk mücadelesi veren iki takım, kendi standartının altında oynuyorlar.
Kesinlikle etkiliyor. Evet.
Ve ligin bitmine 8-9 hafta kalmış. Yani burada mutlaka oyun olarak yukarı çıkmaları gerekiyordu. Ama yine söylüyorum, beklenmedik çok acayip bir ara ortaya çıktı ve bu tabii ki bazı şeyleri mazur gösteriyor. Ama Ankaragücü hem kadro olarak çok yeterli değil, hem de Tolunay Kafkas benim çok inandığım, güvendiğim bir hoca olmadı. Hiç olmadı. İlk maçında galiba Başakşehir'di değil mi galiba hocanın ilk maçı? Tolunay Hoca'nın ilk maçı Başakşehir'di.
1-0 kaybetti.
1-0 kaybetti.
Evet, İstanbul'da.
Sonra İstanbul'u 3-2 mağlup ettiler. İstanbul maçına baktım. Yani normal şartlar altında bence İstanbul kazanması gereken bir maçmış. Biraz maç dinamikleri, işte pozisyonlar, yani daha net
Çok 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 hem de.
pozisyonlar İstanbul çok daha fazla pozisyona girmişler.
Evet.
Maç 3-2 Ankaragücü'nün galibiyetiyle bitmiş. Ben Fenerbahçe deplasman Kadıköy'de şansların olduğunu düşünmüyorum. Çok rahat bir galibiyet gelir. Eğer rahat bir galibiyet çıkaramazsa buradan Fenerbahçe, zaten işte onlar da oturup düşünsünler ben.
Bir de bu Cuma'nın ardı. Yani olası bir Galatasaray'ın puan kaybıyla Fenerbahçe'nin bu maçı farkı azaltma maçı olabilir. Ya da 9 puan geride çıkıp
Tabii.
O anlamda avantajlı.
asla hata yani
Evet.
O baskı da olabilir tabii.
baskı da işte bu Cuma günü de biraz bu maçın rengini verecek ama Ferdi yok bu arada.
Tabii tabii.
Yok. Cezalı.
Cezalı ve
King, Lincoln sakat zaten, onu söyleyelim.
Alioski Bright oynar herhalde.
muhtemelen zaten Alioski ve Osayi Samuel Brighton. Yani dörtlüyü zaten artık hoca dörtlüye döndü ki bir büyük maçı da birkaç hafta sonra olacak. Muhtemelen oraya kadar böyle devam edecektir. Hata yapacağını düşünmüyorum ben Fenerbahçe'nin içeride kazanacaktır.
Peki. O zaman 16 Nisan Pazar günü 20.30'u gösterdiğinde derbiyi izleyeceğiz. Trabzonspor evinde Beşiktaş'ı ağırlayacak. Şimdi Trabzonspor'da bir hoca soru işareti ama artık o noktayı konulacak gibi duruyor.
Ertuğrul Başkan Pirlo'yla bir görüşme yaptı. Daha doğrusu bu şekilde yansıyor basına ve Pirlo'nun da olumlu baktığı ama sezon sonunu işaret ettiği, işte başkanın da hadi gel şimdi başla dedi. Onun üzerine Pirlo'nun da bir süre düşünmek için zaman istediği kulislerde konuşuluyor diyelim.
O zaman şu doğru değil mi?
Hmm.
Ben biraz önce gördüm. Tabii ki bilmiyorum, bir iddaa da olabilir bu ama yok şeyi bu zamanda gelmiyorsa o zaman gelmesin.
Belki biz yayından sonra baktığımızda anlaşılmış olacak.
Ben Pirlo için söylemiyorum.
Pirlo için değil, genel olarak görüşme yaptıkları.
Galiba evet, genel olarak ben bu zamanda yanımızda olsun. Yok işte Beşiktaş maçın var, sonra takım kötü vesaire deyip yani enteresan tabii.
Pirlo olursa, çünkü Pirlo'nun halihazırda çalıştırdığı bir takım var. Gerçi kulüpten izin alınarak görüşme gerçekleştirilmiş Trabzonspor'la Pirlo arasında ama tabii yine bir soru işareti var. Büyük bir maç.
Ya aynen.
Kazanmak için sahaya çıkacaktır kuşkusuz bütün oyuncular. Aynı zamanda taraftar da kendi evinde galibiyetle karşılaşmak istiyor artık.
Evet. Normal şartlar altında yani iki takımın
Şu her şeyi göstermiyor mu? Emre baksana.
Biraz gösteriyor, evet.
tabii ki.
Evet.
Ya Maxi Gomez'i ben yeteri kadar iyi kullanamadığını düşünüyorum Trabzonspor'un. Ha oyuncunun performansı tartışmaya tabii ki açık ama dağılmış yapılarda bireysel performansların yukarı çıkması biraz zorlaşıyor. Yani mesela Maxi Gomez bu sezon beklentilerin altında kaldı değil mi Trabzonspor'da? Peki beklentilerin üzerine çıkabilen bir oyuncu var mı? Yani kim çok iyi oynuyor Trabzonspor'da?
Trabzon.
Kim iyi rakam yapıyor?
Şu an için evet bir süredir sıkıntı yaşanıyor.
Yok. Yani oyuncu yok. Şimdi o yüzden yani böyle bireylere bakıp Aa, Maxi Gomez çok kötü performans.
Değil, onun yanındakine de, arkasındakine de, önündekine de bakılıp aynı yorum yapılabilir.
Hepsi öyle. Dağılmış yapılarda iş böyledir. İyi takımlarda da herkes kendi standartının üzerine çıkar. Biraz böyle bakmak lazım.
Yukarı.
Yoksa yani burada Maxi Gomez Türkiye'de olmadı. Yani tam olmamış olabilir şu anda ve olmayacak demek çok doğru değil bence. İyi bir takım içerisinde ben Maxi Gomez'in bu ligde çok rahat 15 civarını zorlayabileceğini, 15 standardını çok rahat tutturabileceğini düşünüyorum ki gol dışında da ekstra özellikleri olan bir oyuncu bence.
Peki Trabzon'da olmayan ne olabilir? Yani hani nasıl şampiyonluktan bu kadar uzaklaşan bir hale bürünebilir?
Yani
Ya da şampiyon kadrodan demeyeyim de oyun sisteminden de demeyeyim, o moral motivasyondan ne olmuştu bu kadar uzaklaşmış olabilir?
bilmiyorum ya. Ya tutmadı. Bu sezon ne yapsa hoca, Abdullah Hoca da ne yapsa olmadı.
Çok mücadele etti.
Evet yani çok kritik kayıplar oldu tabii işte. Yani hep konuştuk bunu.
Hı hı.
Ya Nwakaeme'nin kaybı yerine gelen Trezeguet'in başka bir oyuncu olması.
Biraz bir domino etkisi yarattı değil mi?
Tabii bir de Visca'yı da sezon boyunca kullanamadılar.
Evet.
Yani şimdi bence tolere edebilirlerdi Nwakaeme'nin yokluğunu ama bir de onun yokluğunda en önemli oyuncu haline gelen onlar için Visca'nın da sezon boyunca olmaması ön tarafa çok zarar verdi ve işte önde başlayan sıkıntılar yavaş yavaş arkaya sirayet etti büyük ihtimalle. Yani hoca çok farklı şeyler denedi. Hiçbir olmadı. Bence biraz camia içinde yine kaynama da erken başladı. Tepkiler erken başladı. Abdullah Hoca'da da tepki oldu çünkü. Oyunculara da tepki oldu.
Oldu oldu.
Yani şampiyon, yani 40 küsur yıl sonra şampiyon olan bir takımın biraz daha destek görmesi gerekiyordu bence saha içerisinde. Ama işte zor bir şehir, zor bir camia.
Sabır konusunda zorluk yaşanıyor.
Evet. Bir de bazı yerlerde çok şişkin bir kadro bence. Trabzonspor. Yani çok, evet.
Çok aynı tip orta saha oyuncusuna sahip olması
Ya 10 numara karakterli çok oyuncusu var.
ama işte evet, hep aynı tip, hep aynı tip oyuncular.
Ya. Hamşik, Bakasetas, Abdülkadir Ömür, Yusuf Yazıcı.
Yusuf Yazıcı ve Yusuf Yazıcı'nın neden nasıl olduğu bir soru işareti.
Neden nasıl geldi?
Yani şimdi geçen sene bu zamanlar Setenay, yani bu dönem, yani Nisan ayında şurası Nwakaeme, Trezeguet'in olduğu yer. Bakasetas yerinde.
Yok, soldaydı şey.
Yok yani şey olarak, kanat olarak söyleyeyim.
Nwakaeme.
Yani Nwakaeme o kanatta, Bakasetas, Visca, önde de Cornelius vardı.
Ha.
Değil mi? Bu Trabzon dörtlüsü buydu ve boğuyordu.
Evet, doğru.
Yani seni mahvediyordu yani. İçeride özellikle acayip futbol oynuyorlardı. Keza savunma da öyle ve sol bek tarafı da yine aynı şekilde öyle. Ama şunu sormak gerekiyor. Hoca Abdullah Hoca'ydı. Başkan Ahmet Bey'di. Geçen sene bu takım şampiyon oldu. Kasasına milyonlarca lira girdi. Bu takımı Emre yapmadı diye tahmin ediyorum. Yani değil mi Emre? Hani bu oyuncu havuzunu kim evirdi? Tabii ki bir başkan ve teknik ekip, değil mi?
Tabii.
Ben çok üzülüyorum. Yani şampiyon olup bu kadar para kazanan bir takımın Nwakaeme'yi kaybettin. Evet. Bu arada ben Nwakaeme'nin kaybının maddi olduğunu düşünüyorum.
Öyle öyle zaten.
Tabii yani Nwakaeme'yi kaybediyorsun.
Vermediler parayı.
Kurduğun şey bu. Kadro bu. Ha, bu Gomis'e Galatasaray'ın aynı şey Gomis'te oldu. Vermeyip sonra Eren Derdiyok alıp dağılması gibi bir şey. Bu çok kulüpler bazen çok kritik kararlar veriyor. Çok uzatmayayım. Trabzon çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor ama mutlaka Trabzon çok büyük bir camia. Yeni hoca ve yeni bir başkanı var zaten. Mutlaka ayağa kalkacaktır. Final için hemen Emre'ye pası şöyle atayım. Emre demin şey söyledi. İki takımı çok kötü oynuyor. Galatasaray Fenerbahçe şampiyon gibi oynamıyor. Şampiyon gibi oynayan tek takım. Bence.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Evet.
Şampiyon gibi oynuyor. Yani müthiş top oynuyor bence.
Vallahi iyi oynuyorlar.
Öyle pası atayım ben.
Bir de iyi bir hazırlık maçı oynadılar. Atletico'ya karşı.
Atletico Madrid'e karşı dün evet.
Ya bayağı iyi hazırlık maçı oynadılar. Övgü almış Diego Simeone'den. Takım Beşiktaş.
Yani 11'ini sahaya sürdü gene olmadı. Gol atamadı hatta yani.
Evet, evet abi.
Evet, Griezmann çok kaçırdıkları vardı ama ben tebrik ediyorum. Beşiktaş demek ki başta bu aksiyonu alsaymış başka bir şey olacakmış. Bu arada hala hiçbir şey bitmedi.
Şansı yok değil.
Hala bitmedi. Hala bitmedi.
Tabii sezona Şenol Güneş'le başlangıç.
Her şey değişebilir. İçeride Galatasaray maçı var.
Sezon Güneş'le başlasalar başka bir şey olabilirmiş yani bu sezon.
Tabii tabii.
Muhtemelen şu anda çok daha kafa kafaya yani 3 takımın şampiyonluk yarışının olduğu bir lig yarışı izleyecekmişiz. Öyle gözüküyor. Yani normal şartlar altında Trabzon çok dağınık. İşte Kasımpaşa'ya kaybettiler. Reaksiyon gösteremediler. Hoca yok. Takım dağılmış durumda. Beşiktaş çok iyi durumda.
Beşiktaş'ın oyuncuları da birebir de çok parlayan yıldız yani Redmond'ı zaten geçen hafta seninle de konuşmuştuk.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da hani transferle ilgili tabii söylentiler Şenol Hoca'nın canı sıkmıyor değil. Bugün yine gazetelerde de vardı. Pek çok köşe yazarı da kaleme almıştı. Şenol Hoca kalması taraftarı ama tabii bunun da bir maliyeti var. Onun çözümlenmesi noktasında biraz da yönetim devreye girmesine.
Cenk yok mu maçta? Cenk'te bir sıkıntı mı vardı?
Cenk'te kart cezalısı.
Cezalı mı Cenk?
Hemen bakıyorum.
Kart cezalısı galiba. Bir dakika ben de bakayım.
O zaman tamam. Ben kaçırmışım galiba onu. Benim hatam olabilir.
Yok estağfurullah, olmayabilir.
Amir yok, onu biliyorum. Amir cezalıydı galiba.
Cenk Tosun soru işareti. Yani şöyle soru işareti.
Beşiktaş'ta evet soru işareti.
Bir arka adale problemi yaşadı gene.
Sakatlığı mı var?
Cezalı değil ama.
Doğru doğru.
Değil, arka adale problemi var. Belki. Belki ama
Yani eğer oynarsa Cenk, çünkü Maxim yerine Redmond olur ve Gedson Salih çıkar. Ama Cenk'in de yokluğunda evet muhtemelen bu kadro çıkacaktır. Maxim'e güvenmesi lazım artık.
Tayyip Talha, Delali sakat olanlar, cezalı da Hacı Ahmetoviç.
Hacı Ahmetoviç.
Cenk değil cezalı.
Tamam.
yok, sakat bir arka adale problemi yaşamıştı.
Ya Cenk düzelirse Redmond merkez, Maxim yerine Cenk solda olur klasik.
Hı hı.
Ama Cenk de yoksa Amir zaten yok cezalı. Hakikaten böyle bir ön taraf izleriz gibi gözüküyor. Ben merkezde de savunma merkezinde de bir şekilde Tayyip'in sakatlığı bir kez daha geçmiş olsun.
Evet.
Ama
Geçmiş olsun.
Evet.
olması gerekene döndüğünü düşünüyorum Şenol Hoca'nın.
Hı.
Yani bence Sayıs Koli oynamalıydı zaten.
Hı.
Ya dediğim gibi Beşiktaş net favori ama derbiler her zaman bir ekstra ekstra reaksiyon ve ekstra soru işaretidir tabii ki.
Soru işareti.
Trabzonspor'dan mutlaka bir şeyler görebiliriz. Farklı bir oyun gücü, farklı bir oyunculardan reaksiyon ve performans görebiliriz. Böyle bir ihtimal tabii ki var. Ben keyifli bir maç olmasını bekliyorum.
Tabii biraz önce Senih'in Fenerbahçe için söylediği hani maç Galatasaray'ın oynayacağı maçın bir gün sonrasında aynı şekilde baskı da hissedebilir, avantaja da çevirebilir Beşiktaş.
Tabii tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biraz önce siz de ifade ettiniz.
Tabii ki.
Çünkü bir şampiyon edasıyla artık sahaya çıkıyor özellikle derbiden sonra.
Tabii ki.
Bunu avantaja da çevirme ihtimali var. Bir parantez daha açayım. Biraz önce Trabzonspor Teknik Direktör konusunda vurgu yapmıştık. Eğer anlaşma sağlanamazsa İhsan Hoca ile altyapı sorumlusu İhsan Derelioğlu ile bu maça da çıkacaklar. Geçen hafta da Ankaragücü ile oynanan karşılaşmada
Zaten yani anlaşma olsa da hani yani ne olursa olsun zaten onun, evet yine İhsan Hoca olur diye yani
İhsan Hoca çıkmıştı. Pardon, Kasımpaşa ile oynanan karşılaşmada Ankaragücü'ne.
takımı İhsan Hoca bırakmaz. Yani yine o olur zaten maça kaldı 3 gün. Ben eğer Trabzonspor Kasımpaşa maçındaki gibi olursa acayip bir skor çıkabilir. Beşiktaş lehine.
Yani.
Yani 3'e 4'e gider maç. Trabzon çok kötü durumda. Gerçekten çok kötü durumda. Eksikler de var. Yani sakatlar da var Trabzonspor'da.
Hı hı, var. Uzun süreli sakatlıklar da var.
Ve bir de işte bir ikram gelirse bir tepside Galatasaray bir ikram ederse bu maç Beşiktaş için 5-6 puan ifade ederse motivasyon tamamen tavan yapar. Ben geçtiğimiz hafta yoktum tabii. Konuşamadım ama derbide hatırlarsan biz göz göze gelip Redmond demiştik. Yani tüm 11'i konuşurken bambaşka bir oyuncu gerçekten.
Hı hı.
Yani çok başka bir seviyede başka işler yapıyor. Kadıköy'de o atmosferde topu alıp neredeyse savunmadan aldı topu. Neredeyse defanstan aldı. Gelip o vuruşu da yapmak. Yani Futbol oynayanlar, spor yapanlar bilir. O kadar depar atıp, o kadar top sürüp o düzgün vuruşu yapmak da büyük bir mesele. Çok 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 büyük bir güç oldu.
Haftanın yıldızıydı ya.
Şu yüzden söyleyeyim, Trabzonspor da o imkanları veren bir takım olduğu için çok ciddi boşluklar yakalayacaktır bence.
Peki yavaş yavaş noktayı
Diyelim ve son
Bitirelim.
koyacağız ama var mı eklemek istediğiniz bir şey?
noktayı koyayım.
Her zaman olduğu gibi yine sorayım.
Yok, her şeyi konuştuk yine.
Emre Özcan'a, Senih Yurga'ya teşekkür ediyoruz.
Fazla bilmiyoruz.
Güzel güzel bir hafta. Yani güzel maçlar var.
Biz de sana teşekkür ederiz Setenay.
Ben teşekkür ederim. Keyifle yine görevimizi yerine getirdik. 29. haftanın karşılaşmalarını, daha doğrusu öngörülerini aldık diyelim. Daha doğru bir tabir olur. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.